Dilek Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün tabii çok önemli bir gün. Anadolu yakası için çok önemli bir projeden bahsediyoruz. Avrupa Konutları Yamanevler. Sadece inşaat maliyeti 1.2 milyar lira olan dev bir proje. Gerçekten hem inşaat sektörüne hem Türk ekonomisine çok büyük bir katkıdan bahsediyoruz. Siz projenin satış müdürü olarak nasıl bir proje? Detaylarını sizden dinleyelim. Siz bize bir anlatın bu projeyi.
Tabii ki. Öncelikle Avrupa Konutları markası zaten sektörde ciddi anlamda bilinen bir marka. Müşteri memnuniyetini sağlayan, projeleri değer kazanan, aynı zamanda da erken teslimiyle ünlü bir marka Avrupa Konutları. Avrupa yakasındaki müşterilerimiz çok şanslıydılar. Çünkü bol bol Avrupa yakasında proje ürettik ama Anadolu yakasında ilk konut projemiz olacak. Bölge ve lokasyon olarak baktığımız zaman da Alemdağ Caddesi üzerinde ve Doktor Fazıl Küçük Caddesi'ne paralel olan hem ticari alanlarıyla hem konutlarıyla yaşamı endeksleyen, yaşamı ön plana çıkartan, ailelerin de ihtiyaçlarını karşılayan bir proje oldu.
Tabii bölgeye çok büyük bir değer katan yatırımdan bahsediyoruz. Burada fiyatlarımız hangi seviyede, hangi daire tipleri daha çok ilgi görüyor?
Hı hı. Şimdi baktığınız zaman aslında biraz önce basın toplantısında da aktardığımız gibi 1+1'den 4+1'e kadar farklı seçeneklerimiz var. 1+1 sektörde hepimizin bildiği gibi 53-55 metrekareden başlayan metrekarelerde satış gerçekleştiriyorken biz projemizde özellikle 75-80 metrekare aralığını seçtik. 2+1'lerde açık mutfaklı dairelerimiz 108 metrekareden başlıyor. Kapalı mutfaklı dairelerimiz 135 metrekareden başlıyor. 3+1 dairelerimiz 163 metrekare ile 186 metrekare aralığında, 4+1'de ise 215-280 metrekare aralığında alternatiflerimiz var. Bölgedeki talebe bakarsak eğer aslında proje en başında ağırlıklı hepimizin bildiği gibi yatırımcı profil fazlasıyla ağırlanır. Ancak eşit oranda bir ilgi var projemize. Hem yatırımcı hem oturumcu noktasında tercih edilen bir proje oldu. Çünkü bölgede bu kadar büyük arazi, bu kadar merkezi lokasyon ve bu kadar büyük bir konsepte proje bulmak gerçekten şu dönemde biraz zor.
Tabii metroya çok yakın. Biraz bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. Ne gibi avantajları oluyor?
Hı hı. Şimdi bir kere Ümraniye bölgesi ve bulunduğumuz Alemdağ Caddesi lokasyonu hali hazırda 1. köprü, 2. köprü, 3. köprü ve Avrasya Tüneli gibi lokasyonlara son derece yakın. Bunun yanında Süleyman Bey'in de biraz önce söylediği gibi aslında Avrupa'dan Asya yakasına geçmek 25 dakika gibi bir süre artık. Bu Yamanevler metro durağı ve sanayi metro durağının ortasında olan Yamanevler projesi ulaşımı kat kat daha arttırıyor. Hani beyaz yakalı yoğunlukta tercih etti projemizi. Bölgedeki sanayi kuruluşları, finans kuruluşları noktasında baktığınız zaman üst düzey yöneticiler, çalışanların tercih ettiği bir proje olduğundan dolayı herkes ulaşımın rahatlığını ön planda tutuyor. Aracıyla çıkmak yerine rahat rahat metro ile istediği yere ulaşımı ön planda tutuyor. Bu noktada da her iki metro durağının ortasında olması çok büyük bir avantaj teşkil etti.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.